Reklamı görüyor musun? Yüzü kırk olmadı.
Neler yaptım biliyor musun?
Geçici kabulü yapıldı.
Sayın Başkanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim.
Geçici kabulü yapıldı. Üç aydır kullanıyoruz.
Dışarıda da sizin kadar bir kalabalık bekliyor. Dışarıda. Sözü fazla uzatmayacağım çünkü sizin hepinizin şu anda en önemli beklentisi kurada acaba bugün bana çıkacak mı çıkmayacak mı bunu bekliyorsunuz. Haklısınız. Haklısınız. Bizim bir vaadimiz de bu salonu elhamdülillah gerçekleştirdik. Emeklilerimiz için ucuz konut sahibi projesini gerçekleştirmekti. TOKİ Başkanlığımız gerçekten elini çabuk tuttu. İlk planda on yedi ilimizde emeklilerimiz için toplu konut projesini başlattı. Bu on yedi ilden biri de Karabük. O nedenle TOKİ Başkanımız Ergün Bey'e ve değerli e, TOKİ mensuplarına şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki Emekliler Cemiyeti e, Başkanımız Celal Bey'in de bu konuda ciddi katkıları takip oldu. Bir önceki milletvekili arkadaşımız Osman Bey'in, şimdi de tabii Burhanettin Hocam'ın, Osman Kahveci'nin de ciddi takipleri oldu. Biz de takip ettik. İşte şimdi ilk etapta biraz önce de ifade edildi. Safranbolu'da dört yüz yirmi altı konutun kimlere e, düşeceğine dair kurayı çekeceğiz. Ama bu proje bitmeyecek. Karabük merkezde de ben takip ediyorum. TOKİ Başkanımızla görüşüyorum, diğer arkadaşlarla takip ediyorum. Bir an önce arsa sorunlarını çözeceksiniz. yedi bin küsür, yedi bin sekiz yüz sanıyorum civarında Karabük'te emekli vatandaşımız bu konutlardan almak için başvurmuşsa, tabii ki amaç onların tamamına ulaşacak bir konut projesini Karabük'te gerçekleştirmektir. Ama ne kadar yapabilirsek en azemisini yakalamak için tüm gayretimizi göstereceğiz. Hiç merakınız olmasın. Bakın çok yakın bir zamanda inşallah Karabük merkezde de merkezde de projemiz başlayacak. Böyle tespit kurası için sizleri bir araya toplayacağız. Çünkü bir şey söylemişsek mutlaka yerine getirmek durumundayız. Sizler bunu hak ediyorsunuz. Sizler, siz emekli kardeşlerimiz, benim sevgili vatandaşlarım her türlü devlet hizmetini anasının ak sütü gibi helal şekilde hak ediyor.
Demin dedim ya, bir şey vaat etmişseniz yerine getirmek en büyük mutluluktur. Ben mutluluğu huzurunuzda yaşıyorum. Seçimden önce demiştik ki, ey emeklilerimiz, size yılda bin iki yüz lira, ayda yüz lira olmak üzere seyyanen zam yapacağız demiştik. Yaptık mı? Yaptık elhamdülillah, değil mi? Biz ne vaat etmişsek yerine getirmeye çalışan bir iktidarız. Böyle yapmasaydık zaten üst üste dört seçimde de AK Parti'yi tek başına iktidara getirmezdiniz. Sözünü yerine getirmeyen bir parti olsaydı, bir iktidar olsaydı niye oy vereceksiniz bize? İnşallah sizin dualarınızla ve desteklerinizle ne söylemişsek onları yerine getirmeye devam edeceğiz.
Efendim biz başkanımızı bırakmayacağız.
Bu tarafa dönerseniz.
Böyle bir ayağa kalkın, yakışıklı yüzünüzü görelim.
Şimdi sırada Vali Bey var. Buyurun.
Uzmanımız Sayın Hasan Hüseyin Çelik Beyefendi bir hak sahibi belirliyorlar. Güle güle oturun. Belediye Baş
Ya sıra numarasına göre gidiyorlar. Oradaki sıra numarasına göre gidiyorlar. O yüzden.